Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte HideOnline oynuyoruz. Hide Online çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sadece otomatik basıyor ve hile falan olabiliyor. Bug da oluyor. Ama eğlenceli bir oyun. Oyunu açıklıyorum böyle. Biz hunters oluyoruz, yani avcılar oluyoruz. Onlar da işte böyle eşyalar oluyorlar. Tabi masa falan olamıyorlar. Ya da böyle kitap falan arkadaşlar. Bak bunun gibi mesela. Ha, bak önüme geldi, ölüyor şu an. Arkadaşlar böyle eşyalar olabiliyorlar arkadaşlar. Biz de onları bulmaya çalışıyoruz. Bulduktan sonra da öldürmeye. Biz şu an onları arıyoruz. Burada dolaşmak güzel oluyor. Kaç kişi kalmış? Oha, 3 kişi var daha. Arkadaşlar. Çok var daha. Ben arkadaşlar bazen hamburger oluyorlar. Tuvaletin içine giriyorlar. Çok değişik. Aha bak bak. Aa, tuvaletmiş. Beni bir tavuk yapmasın da. Çok iyi olur. Hadi vur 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 vur. Vur. Lan. Ha. Kilimi çalıyor ya. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Frozen Snake midir bilmem ne midir nedir. Arkadaşlar bence bu buralarda falan. Arkadaş aha burada. Tam bir şey diyecektim. Boş yere vurursanız arkadaşlar canınız azalıyor, bak göstereyim. Yani boş yere vurmayın. En sevmediğim yer arkadaşlar. Burada yani bulabilirler. Sıkıntı. Aa, birisi öldü bile. Yuh. Ne ara ölüyorsun? Demek ki adam önlerine gitmiş, beni öldürün diye beklemiş herhalde. Öylesine çıkıyorum. <laughs> Böyle bir şey deneyeceğim. <laughs> Adam nereye vuruyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi canı azalıyor. Yuh yuh. Yuh hayvan.
<laughs> Vuruyor. <laughs> Öldürüyor kendisini. Bunlar bir şey diyeceğim şimdi ama. Adamlar ölüyor bildiğin. Öyle bir odaya gelmişim ki noob'lar dolu. Arkadaşlar burada Brawl Stars gibi kutular var arkadaşlar. Kutulardan ya karakterler çıkıyor ya da böyle doğmanız için böyle güçler falan. Birisi kaldı arkadaşlar. O da bana vursa vur, koltuğa vuruyorlar ya. Nasıl bir kere vursun anlamazsın. Tamam, iki kere vursun yine anlamazsın. Üçüncüde de anlamıyorsan ben senin aklından şüphe ederim. Hadi. Kimse gelmiyor. Son 20 saniyede çıkacağım. Bu beni öldüremez. La çıkamıyorum. Heh, çıktım. Bir de buraya gideceğim. Birisi kendisini canlandırdı. Burası kötü ya. Çık çık çık. Burada daha iyi. Gözüküyor muyum bakayım? Hani 15 saniyede çıkacağım ya. Canım istiyor. Heh, tamam. Nerede lan bu? Ha, beni mi yakalayacaktınız siz? Lan bu mu birinci oluyor? <clears throat> Oy verelim. Oyumuzu da verdik ona. 7 kişi verdi. Alan neresi? He, burayı biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu silah çok güzel. Bir de diğerlerinkine bakın. Ezik. Aha aha, koşuyor koşuyor koşuyor. Yaşar koşuyor. Buraya gitmedi mi la? Ha, bak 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 bak. Lan yukarıda bir şey mi var, bana mı öyle geliyor? Öldürdük. Oha bak bak bak. Orada da biri var, gördüm.
Oy. Arkadaşlar böyle yapabiliyorlar. Burada da biri vardı. Ama o giden galiba. <clears throat> Ya buradan da geçemiyor muyuz? Öf. Of. Bunu da bir sıkalım. Oha, orada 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 orada. Orada. Buna da bir vuralım. Aha aha. Aa, buradan da bir zıplayalım. Aha bakıyormuş bir de. Aha ölüyor. Güzel. Burada biri mi var? Yok. Arkadaşlar herkes için değişik değişik oyunlar oynayacağım. Yani bir tek Brawl Stars ya da Clash Royale olmayacak. Oha. Burada da yürümek bir başarı. Bence hamburger odasında. Bak orada ben yeşil bir şey gördüm ama. Ne gördüm ama işte. Burada olabilir bak. Buraya hiç bakmadım ben. Burada bir sıkıntı var bence. Yokmuş. Oo, ne oluyor? Havada sıktım be. Aa. <laughs> Havaya gelince ben sıkıyorum. Üf. Ne oldu? Hayır hayır, bu olmayacağım. Ay. Hayır ya. Sıkıcı bir yerdeyim. Bir dakika. Oha, ben buraya geçeceğim. Burada hayatta görmezler. Bence görürler de yani çok zor. Çok güzel bir yerdeyim çünkü. Oy. Oy, uzun hilesini mi buldum la ben?
Şu an kaç kişi ölmüş? Bu kendisini öldürmüş herhalde. Ama ben çıkacağım buradan ama ya. Yerim belli oldu. Öf, acı 5 canım kalmış acı. Öldüm. Bir tane doğma hakkımız yok mu be? Video izleyelim. Bir de arkadaşlar para kazanamıyorum işte. Çok sıkıntı. Para hileleri falan var diyorlar. La abi. Bir de AFK mı çıktı? Koş koş koş. Hayda. Ölecek. Boş yere kullandı. Amaçsız yere. İki kişi kalmış. Aha, birisini dondurdu bu. Galiba. Tavuk yaptı. Boş yere kullanıyorlar ya. Bende olsa o. Az. Tamam. <clears throat> Bu da öldü. Bu nerede ya? La göremiyorum nerede olduğunu. Ha. Bu arenada geçsin de artık bu alan. Hiç sevmedim bu alan. 10 saniye kaldı ve dayanır bence. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ve biz kazandık. Aynı alan ya. Kesin bu hamburgercide biri var ha. Bak. Burada biri yoksa. Ne diyeyim? Neyse. Bu ağacı atlamak falan var mı acaba?
Demek kimse buraya saklanmamış. Aha, burada birini gördüm ben. Hah. Adam oyundan çıkıyor galiba. Öldü. Ölmüş zaten. Öldürmüşüm zaten. Burada yok kimse. Aha, buraya biri girdi. Bak bak bak. Buraya biri girdi. Aha. Tam vurdum, kaçtı. Ya burada birini gördüm ben. Aa, kazanmışız. Aha. Ne oldum lan ben? Arkadaşlar burası çok güzel bir yer bence. Yani bizi burada bulamazlar. Yani bulurlar. Ama sadece bu yerimizi belli ettiğimizde bulabilirler. Arkadaşlar bu da son oyun olsun. Zaten 14 dakika 3 saniye olmuş. Uzamış. Arkadaşlar bir de cisim değiştirmek için burada kahveye benzeyen bir şey var ya. Bu o yuvarlağa yakından olmak istediğiniz şeye tıklayın arkadaşlar bu fincana. Fincan işte. Tıklayın, olursunuz. Bir de bunun bug videoları gelecek arkadaşlar. Tabi isterseniz. Buraya bir saklanayım ben. Beni bulurlarsa bu adamı da buldururum ben. Bir kere bile bu odaya girmediler. Hayda. Allah kahretmesin. Öf. Buluyorlardı. Arkadaşlar 1 dakika 15 saniye kaldı. Ve yeneceğiz. Bir de arkadaşlar hafif bir şey alırsanız şişe falan daha hızlı gidersiniz. Büyük bir şey alırsanız yavaş gidersiniz.
Kimler ölmüş bizden? Bir kişi ölmüş, iki kişi ölmüş, iki kişi ölmüş be. Arkadaşlar bakıyorum ben buradan. Onlar beni görmeden ben onları izliyorum. Çok güzel bir şey. Kazandık. Bütün adamlar çıktı. Yani yine mi o nasıl oluyor ya? Ben ölmüyorum. O ölüyor. O kazanıyor ya. <clears throat> Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Kutumuz var mı diye bakıyoruz. Kutu açıyoruz arkadaşlar. Ve ne çıkacak? Oo, yeni silah çıktı arkadaşlar. Hemen alalım. Güzel bir şey mi? Öylesine bir şey işte ya. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Daha fazla Hide Online veya başka bir oyun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.